Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki nötron yıldızının çarpışması ile ilgili bir tane video izleyeceğiz arkadaşlar. Bu video milattan önce 16 milyon mu ne arkadaşlar, 65 milyon mu tam hatırlamıyorum. Öyle bir zaman diliminde olmuş. Hemen izleyelim arkadaşlar. Bu arada hiç video atamıyordum arkadaşlar. Derslerim, sınavlarım vardı. Ondan dolayı yasakladılar tableti. Neyse devam edelim videomuza.
Günlerde çok çok önemli iki olay meydana geldi. Önem sırasına göre bir, Orkun Işıtmak bana diss attı.
Video çekmeyi bırak sebi baby. Herkese lazım Barış Özcan'ın bayık sesi. Şimdi gel.
Çok teşekkür ediyorum Orkun bu güzel video için. Diss atmanın ne demek olduğunu anlar anlamaz sana cevap vermeyi de düşüneceğim. İkinci önemli olay benim daha iyi anlayabildiğim bir olay olduğu için bu videonun konusunu teşkil ediyor. Bana göre dünyanın en önemli gündemlerinden birisiydi ama pek çok insan tarafından kaçırılmış olabilir. Çünkü bizden çok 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 uzaklarda meydana geldi. Bir çeşit trafik kazası. Tabii kozmik ölçekte. O yüzden belki de evrenin en önemli gündem maddelerinden bir tanesi de diyebiliriz. Ne oldu? İki yıldız çarpıştı. Daha doğrusu birleşti. Ve belki de bunun sonucunda bir kara delik ortaya çıktı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bu olay geçen hafta duyuruldu ancak bilim insanları bunu ilk kez 17 Ağustos 2017'de fark ettiler. Astronomi dünyasının en önemli gözlemlerinden biri olarak kabul ediliyor bu iki nötron yıldızının birleşmesi. Peki nötron yıldızı ne demek? Büyük yıldızlar patlayarak öldüklerinde geriye onların çekirdekleri kalır. Bunlar 15-20 kilometre çapında, yani yaklaşık bir şehir büyüklüğünde kütlesi çok yoğun yıldızlara dönüşürler. Güneşin küçülerek İstanbul kadar bir şeye dönüştüğünü hayal edin.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim, bir işim çıktı.
Dolayısıyla bu yıldızlar o kadar yoğundur ki içinden alacağınız bir çay kaşığı 10 milyar kilogramdır. Yani şöyle düşünün, bir çay kaşığında bir
Abi ya ekranım çok kötü gözüküyor ama şunu bir tane açayım. Ekran şeyini.
Milyon fil var. İşte geçen hafta duyurulan ve geçtiğimiz ay gözlemlenen bu olayın baş aktörleri bunun gibi bir değil iki nötron yıldızı. Komşu galaksilerden birinde yaşıyorlarmış. Kozmik ölçek düşünüldüğünde bize çok da uzak sayılmayacak bir yerde, 130 milyon ışık yılı kadar uzaklıkta. Dolayısıyla biz olayı geçen ay gördük ama aslında 130 milyon yıl önce yaşandı. Henüz hiçbir insanın olmadığı bir zaman.
Abi.
Bu iki nötron yıldızı birbirlerine yaklaşmaya ve birbirlerinin etrafında dönmeye başladılar. Einstein uzay zamanı bir çeşit kumaşa benzetir ve bu kumaştaki kütleler onu eğip bükerler. Bu kütle ne kadar büyükse hacminin çeperindeki uzay zamanda o kadar eğrilir. İşte bu kütleli cisimler bazı özel durumlarda hızlanmaya başlarlar ve bu eğriliği değiştirerek dışarıya doğru dalgasal biçimde ışık hızıyla yayılmasını sağlarlar. Buna kütle çekimsel dalga adı veriliyor. Bazı özel durumlarda hızlanan büyük kütleli cisimler dedim ya, işte komşu galaksideki iki nötron yıldızının birbirine yaklaşarak birbirlerinin etrafında dönmeye başlaması da işte tam da böyle bir özel durum. İki çocuğun bir trambolinde el ele tutuşup dönerek zıplamaya başladığını düşünün. Ne olur? O sıçrama bezi üzerinde dalgalar oluşmaya başlar, değil mi? İşte çok yoğun bu iki yıldız da birbirlerine birkaç yüz kilometre kadar yaklaşarak büyük bir hızla dönmeye başladılar ve dolayısıyla uzay zamanda dalgalar oluşturmaya başladılar. Bu dalgalar ışık hızında etrafa yayıldı. 130 milyon yıl sonra 17 Ağustos'ta dünyaya ulaştılar ve dünyadaki dedektörler tarafından kaydedildiler. Tam 100 saniye boyunca. Ortaya şöyle bir ses çıktı. Sesin en sonundaki o kısım iki yıldızın birleştiği an. Peki bu olay nasıl kaydedildi? Burası LIGO, kütle çekimsel dalgalar için yapılmış bir gözlem evi. İki farklı yönde 4 kilometre uzunluğunda tüplerden oluşuyor. Bu tüplerin içindeki hava tamamen alınmış durumda. Bir lazer ışını özel bir mekanizma yardımıyla ikiye ayrılarak iki tünelde gönderilip geri yansıtılıyor ve sonra tekrar birleştiriliyor. Kütle çekimsel dalgalar dünyaya ulaştığında bir esneme ve sıkışma oluşuyor. Tabii bu kadar abartılı değil. Çok küçük bir ölçekte. Yaklaşık bir atom genişliğinde bir esneme ve sıkışma. İşte bu 4 kilometre uzunluktaki tünelde hareket eden ışınları etkiliyor ve birleştikleri noktadaki desenin değişmesine sebep oluyor. Bu arada bu gözlemin yapılmasını sağlayan, yani bu büyük gözlem evini tasarlayan bilim insanları bu yıl fizik alanında Nobel ödülüne layık görüldüler. Aslında buna benzer gözlemlerin ilki 2015'te kara deliklerin birleşmesi sonucu yapılmıştı. Fakat adı üstünde kara delik bunlar. Yani ışık yaymıyorlar. Dolayısıyla Işık etkileri gözlemlenememişti o zaman. Ama bu kez kara delikler değil de iki nötron yıldızı birleştiği için bu olay aynı anda dünyadaki ve uzaydaki 70 kadar teleskop tarafından da gözlemlendi. Takip eden günlerde oluşan elektromanyetik radyasyon çeşitli formlarda X ışını, ultraviyole, optik, infrared ve radyo dalgası olarak tespit edildi. Çarpışma sonucu oluşan o büyük ateş topuna kilonova deniliyor. Gördüğünüz bu beyaz noktanın içinde dünyanın kütlesinin 200 katı kadar altın ve 500 katı kadar platinyum oluştuğu düşünülüyor. Dünya kadar altından bahsetmiyorum, 200 katı kadar altın diyorum. Peki bunu nasıl anladılar? Çünkü her elementin kendine has bir elektromanyetik imzası var. Ve geçtiğimiz günlerde tespit edilen dalgalar işte böyle ağır elementlerin ortaya çıktığını bize gösteriyor. Yani yapılan gözlemin en önemli sonuçlarından biri bu. Periyodik tablodaki elementlerin adlarını biliyoruz ama çoğunun nasıl oluştuğu bugüne kadar hala tam olarak bilinemiyordu. Çünkü özellikle ağır elementlerin dünyada oluşma ihtimali yok. Hatta güneşimizin kütlesi bile bunların oluşması için yeterli değil. Yani bugüne kadar bu elementlerin nasıl oluştuğu hakkında sadece elimizde teoriler vardı. Ama yapılan bu ve benzeri gözlemler altın, platinyum ve uranyum gibi ağır elementlerin nötron yıldızlarının birleşmesi sonucu oluşan kilonova patlamalarıyla ortaya çıktığını bize gösteriyor. Tabii hala açıklanamayan bazı soru işaretleri var. Mesela kilonovada patlamayan maddelere ne oldu? Ki patlayanların sadece o iki nötron yıldızının %5'ini oluşturduğunu düşünürsek maddenin %95'ine ne olduğunu soruyoruz demektir. Bazı bilim insanları bunun bir kara deliğe dönüştüğünü söylüyor. Ama emin değiliz. Emin olabilmek için daha fazla gözlem yapmaya ihtiyaç var. Yani 130 milyon yıl önce suya düşen bir taşın oluşturduğu dalgalar ilk kez geçen ay bizim dünyamızın kıyılarına vurdu. 100 yıl kadar önce Einstein tarafından matematiksel olarak öngörülen bir olayı ilk kez fiziksel olarak gözlemlemiş olduk. Ve tabii bu olay pek çok bilim insanı için hayatlarında görüp görebilecekleri en önemli şey olarak tarihe geçti. Çünkü elde edilen bulgular evrene dair henüz anlayamadığımız, bilemediğimiz bazı kavramları açıklamaya yardımcı olabilir. Yani biz insanlar daha ortada yokken meydana gelmeye başlamış bir takım olayların sonuçları bugün biz sıradan hayatlarımızı yaşarken astronomide sessiz sedasız yeni bir çağı başlatıyor olabilir.
Abi bu doğru bir şey ya.
Yoksa sesli mi demeliyiz?
Abi mesaj seslerinden ben duyamadım ki ya. Geliyor arkadaşlar. Tabii ki de ben oraya getirmeyeceğim sizleri. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Sağlıklı kalın.